Revit'taşlar, projemizi oluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi bu katta yani ikinci kata geldik. İkinci katta ne yapacağız? Burada bir balkon, şurada da bir balkon oluşturacağız. Bir de alt kattan gelen duvarımızı yukarıya taşıyacağız. Şunu da bir düzeltelim. Okey. <clears throat> Bir alt kattaki şu iki duvarımızı seçelim. Ve şuradan clipboard copy, paste align to selected level, kat 2'ye kopyalayalım. Kat 2'ye geçtik. Okey. Burada bir problem gözükmüyor. Şimdi şurada döşemeyi bulalım. Döşemeyi bulmanın bir yöntemi kenarda durup bir yere kadar şu anda sol alt köşede gördük Generic 225 döşeme diye. Bunu Edit Boundary ile değiştireceğiz. Nasıl bir şey yapalım? Şimdi tam ortada şurada bir ortayı bulalım, çizgi çekelim. Böyle çizgi çekilmez, yamuk oldu. Ortayı bulalım. Şöyle bir çizgi çekelim. Ondan sonra <clears throat> burada 3 metrelik şey oluştursak, balkon oluştursak, demek ki 1500 sola ve sağa şöylece işaretleriz. Aynı şekilde şu çizgimizi alalım. Şöyle uzatalım buraya doğru. Burada da 3 metre oraya koyduk. Burayı da 4,5 metre yapalım. 4,5 4,5, yarısı 2,25. Şuradan pick line aldık. 200 225 2250 yazdık. Şuraya ve şuraya getirdik. Bir alt katta bizim çıkıntımız ne kadardı? Şuydu galiba. 1.40 mıydı şuradan? 1.40'da evet. Şurada Duvarımızda bir ayarlama yapacağız. Şimdi şu kat 1'deki şu duvarı o şeye kopyalamamız lazımdı. Okey. Şuradan da 1.40 pick line diyelim. Şuradandı galiba 1.40 işaretleyelim. 1400. Evet, çizgimizin yeri içeriye doğru gitti. Şöyle yapmamız lazımdı. Şu çizgimizi attık dışarıya. <clears throat> Şuradaki çizgimizin fonksiyonu kalmadı. Ve şuradan da bir çizgi çekmek lazım. Şuradan şöyle aldık. Oy, onu böyle alamayız. Şu kolon çizgilerini de pick etmemiz lazım. Pick line. Şimdi artık burada trim extentlerimizi yapacağız. Bu trim extent aracını seçtik. İlk önce şurayı bir trimleyelim. Ondan sonra şurayı trimledik. Burayı trimledik. Ve şurayı trimledik. Bura tamamdır. Şimdi şunla şunu, şunla şunu trimledik. Şuraları hallettik. Burada çizgimiz kaybolduğu için yeni baştan çekecek miyiz? Yok, halletmişiz. Şu çizgiye ihtiyacımız kalmadı. Burayı ayarladık. Arkaya geldik. Pick line'la şuradaki çizgimizi ayarladık. Trim extent'le şunları ayarladık. Şu çizgimizi kesmemiz lazım. Yoksa tekrar çizmek zorunda kalacağız. Şunu ayarladık. Trim extent'le bunu da ayarladık. Sanıyorum kapalı bir loop oluşturduk burada. OK dedik. Güzel. Şimdi don't attach diyoruz. Duvarlarıma dokunma. 3 boyutta baktık. Tabi biz şu section box'ımızı biraz yukarı doğru kaldıracağız. O döşemeyi görebilmek için. Ha, şu duvarımızı ayarlayacaktık. O duvarımızı da şöylece ayarlayalım.
Şuradan şuraya kadar bu duvarı getir dersek öbürlerini tıraşlar zaten otomatik olarak. Okey. Burada bir ayarımıza gerek yok. Şimdi yeniden 3D'den baktık. Duvarımızı yerine oturtturduk. Şurasını balkon çalıştıracağız. Ve öbür tarafta da şurayı balkon çalıştıracağız. İçeride herhangi bir duvar ilavesi falan yapmıyoruz. Yani şu merdiven boşluklarını boşaltmamız lazım ama onları ve asansörü ayrı videolarda göstereceğim. O yüzden oraların boşalıp boşalmaması şu anda benim için çok fazla önemli değil. Ve böylece bir üst katı da, yani ikinci katı da bitirmiş olduk Revit'taşlar.